Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere, sizlerle birlikte karnıyarık yapacağız. İnşallah beğenirsiniz. Bunun için malzemelerim var. bir kilodan biraz fazla patlıcan, soğan, domates, biber, tuzumuz, baharatlarımız, iki yüz elli gram kadar kıyma var. Öncelikle içimizi hazırlayacağız. Bunun için tabii ki kıymamızı ocağımıza alıyoruz. <clears throat> Öncelikle kıymamızı kavuracağız. Kıymamız kavrulurken biz de bu arada diğer malzemeleri doğrayıp hazırlayacağız. Soğanımızı doğruyorum. Evet, kıymalarımız biraz kavrulup bu şekilde mühürlendikten sonra hafiften yağ gezdiriyoruz. Doğramış olduğum bol kuru soğanı içine döküyorum. Karnıyarıkta soğanın bol olması gerçekten de güzel oluyor. Evet, bu arada doğradığımız biberleri de içine alıyorum. Bir müddet bu şekilde kavrulmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada şöyle baharatlarımı ayarladım. Kırmızı biber, pul biber, karabiber biraz, biraz kuru nane. Baharatlarımı da ilaveledim. Şu şekilde tuzumu da attıktan sonra şöyle bir karıştırayım. Son işlem olarak da domateslerimi içine döküyorum. Minik minik küp küp doğramış olduğum domateslerimi.
Şu şekilde ocağımın üzerinde bırakacağım. Biraz daha kavrulup güzelce domateslerin de ölmesini sağlayacağım. Ve daha sonra birkaç diş de sarımsak ilave edeceğim içine. Şimdi de patlıcanları çok az ince ince şeritler kalacak şekilde soyup kızartmaya hazırlayacağım. Arkadaşlar ben bu arada küçük bir kaza geçirdim. Elim maalesef patlıcanı koyarken kızgın yağın içine girdi ve bu arada da ben maalesef ki kameranın görüntüsünü kapatmışım. Böyle bir siyahlık oluşmuş. Bundan dolayı özür dilerim, kusura bakmayın. Patlıcanları kızarttığım bölüm e, maalesef ki çekilememiş. Evet arkadaşlar, kızardıktan sonra peçetenin üzerine aldığım patlıcanlarımı şimdi borcamıma dizdim. Şöyle şu şekilde kaşık yardımıyla patlıcanların arasını açıp biraz boşluk çıkararak şöyle bastırarak içlerini. Biraz benim borcamım küçük geldi ama tepsiye de az geldi patlıcanlar. Ondan dolayı buna koymak zorunda kaldım. Evet, arasını açtığım patlıcanlarımı şöyle şu şekilde dolduracağım. İç harcımı eşit bir şekilde hepsini paylaştırıyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle soyup bölmüş olduğum sarımsaklarım vardı. Onlarla da şimdi süsleme işlemimizi yapacağız. Üzerini süslemek yine keyfe keder. Domatesle, biberli bu şekilde süsleyebiliriz. Evet, biraz da sarımsak üzerlerine. Pardon, maydanoz. Arkadaşlar isterseniz fırında da pişirebilirsiniz. Fırında da güzel oluyor. Ocakta da pişirebilirsiniz. Şimdi e, biliyorsunuz hani pahalılıktan dolayı elektrik çok rahat kullanamayan insanlar var. E, ocakta da gayet güzel oluyor. Üzerini kapatıp pişirebilirsiniz. Evet, şöyle bir bardak suyun içine, ılık da olabilir, sıcak da olabilir, fark etmez. Bu şekilde bir yarım kaşık salçamızı koyup sosumuzu hazırlıyoruz. Çok fazla salça koymaya gerek yok. Patlıcan kaldırmıyor çünkü salçayı fazla. Evet. Şimdi tuzumuzu da içine ilave edeceğiz. Çünkü patlıcanlarda hiç tuz yok. Tuzsuz kızardı. Onun için biraz canlı atıyoruz tuzumuzu.
Şuradan dökeyim ve şu şekilde sosumuzu içine döküyoruz. Yeteri kadar koyacağız arkadaşlar. Yetmezse sonra sosumuzdan yine ilave edebiliriz. Evet, şimdi pişirmeye vereceğim.
Evet arkadaşlar, ben karnıyarığı fırında pişirdim. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel pişti.
Ee, ben karnıyarın pişip pişmediğini test etmek için de çatalla bakıyorum. Şöyle çatala hafif dokundurduğunuz zaman zaten patlıcanlar pişmişse sıkıntı yok. Kenarlarından şu şekilde bakıyorum. Şöyle. Evet, yumuşacık pişmiş. Güzel, mis gibi de kokuyor. Böylece tarifimizi tamamlamış olduk. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zile de basın bu arada ki bildirimler gelsin size. Yorum ve beğenilerinizi de beklerim. Hoşça kalın.